Silahların susması, ateşkes, bilmiyorum tam olarak ne olacak ama Amerika'nın İran'ın nükleer kapasitesini imha ettiği çıkarımına dayanıyor şu anki durum. Ama ne kadar dayanacağının meçhul olduğunu düşünüyorum ben. Çatışmanın çözüme kavuşturulduğu da meçhul. Çünkü imha etmedilerse ne olacak? 400 kilo uranyumu kaybettiler. Büyük bir facia. Onu söylemeyi unuttum ilk başta. İran'ın Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı kurumu çok rezil bir misyon liderliğine sahip şu anda. Resmen kaybettiler. Şu an İran bunca yaşananlardan sonra ben anlaşmanın da imzacısıyım, denetimlere de açığım ama bana böyle muamele yaptınız, ben işbirliği yapmıyorum diyemez mi? Diyebilir artık. Bu saatten sonra da belki de nükleer silah geliştirmezsem Kore'nin yaptığı gibi başıma iş gelebilir diyebilir. Rejim değişikliği başarılamadı. İki tarafın zayıflıkları ortaya çıktı. Trump tuzaktan çıkardı, Amerika içindeki tuzaktan çıkardı ama Rusya ve Çin'in gözünde kolayca yalan söyleyebilen, kolayca karşısındaki hasmını kandırmaya çalışan bir figür konumunda. Dolayısıyla da bence çok büyük hasarlar alındı dünya sistemi bakımından.